Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evimizin kötülüklerden arınması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı evimizin etrafında, yani evimizin içinde, etrafta bir yere, yüksek bir yere koyunuz ve yirmi yirmi beş gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Öncelikle bir ekran görüntüsü alın ve daha sonra aldığınız ekran görüntüsünü bilgisayar çıktısı alıp bu şekilde uygulamayı yapabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da farklı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız çalışma aile içindeki huzursuzlukları ortadan kaldırmak için yapılan bir çalışmadır. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterli. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan çıktı olarak alın ve evinizde bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde hayatınızda birçok şeyin olumlu gideceğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.